Hayallerim vardı benim. Hayallerim. Umutlarım vardı. Hepsinde sen vardın. Her anında sen. Biliyor musun? Beraber gittiğimiz yollardan geçemiyorum. Birlikte oturduğumuz parklarda oturamıyorum. Hele evin önünden oradan asla geçemiyorum. Yaşadıklarım geliyor aklıma. O perdeyi aralayıp da bana baktığın anlar geliyor aklıma. Hani söz vermiştin bana. Küçücük bir evimiz olacaktı. Katığımızı ayran yapıp mutluluğun peşine koşacaktık hani. Hani yavan ekmek bize bal olacaktı. Hani küçücük sarı saçlı, gözleri Ela Hasan'a benzeyen kızımız olacaktı. Ben şu an yutkunamıyorum. Ben şu an seni anmaktan nefret ediyorum. Seni bir an olsun hatırlamak bile istemiyorum. Lakin, lakin ne yaparsın? Hiç aklımdan çıkmıyorsun.
Hatırlıyor musun? İlk yan yana geldiğimiz anı. Yerinden kop, alt üst ol, darmadağın ol Bosna. Oturduğum o bank, yan kül ol Bosna. O anki heyecanımı şimdi hatırlıyorum da. Allah'ım, canım mı çıkacak zannettim. Eline ilk dokunduğum an, canımı alacaksın.